Merhabalar, bugün sizlerle nefis bir pankek tarifi paylaşacağım. Malzemelerimiz bir buçuk su bardağı süt, üç çorba kaşığı şeker, iki yumurta, iki su bardağı un, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Öncelikle kabımızda iki yumurtayı kırıyoruz, üç kaşık şekeri ekliyoruz ve bir paket vanilyamızı koyup on beş dakika yüksek devirde mikserin çırpıyoruz. Şekerle yumurta iyice çırpıldıktan sonra yarım çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Daha sonra bir buçuk su bardağı sütümüzü de ekliyoruz. iki su bardağı unumuzu eliyoruz. Kabartma tozunu da eliyoruz. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Temiz bir peçeteyi bir çorba kaşığıyla yağlıyoruz ve pankekin hamurunu koymadan önce tavamıza iyice sürüyoruz. Ondan sonra her seferde bunu tekrarlıyoruz ve pişiriyoruz orta ateşte. Pankeklerimiz göz göz olunca istediğimiz kıvama gelmiş demektir. Kabaracağı kadar kabarmış demektir. O anda çevirmemiz gerekiyor. Biz üzerine çikolata sürmeyi tercih ettik ee, ve yaban mersini, muz ve frambuaz da ekledik.
Yeni tariflerle yeniden buluşmak üzere. Çocukların çok sevdiği bir tarif. İnşallah siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Afiyet olsun.